Merhaba, ben Neriman Eren. Ee, Almanya anne emekliliği için kendi çabalarımla üç yıl boyunca yazışmalarla uğraştım ve en sonunda bana maaş alamayacağımı söylediler. E, tam ümidimi kesmişken e, Dünya Emekliliği sosyal medyada gördüm ve Tuğba Hanım'la bağlantıya geçtim. Tuğba Hanım'ın e, emekleri sonucu maaşım bağlandı ve bankaya yattı. Tuğba Hanım'a ve yanında çalışanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Verdikleri emekler için ve bana bu mutluluğu yaşattıkları için. Aynı mutluluğu yaşaması için diğer e, bu işler için uğraşanlara da buradan seslenmek istiyorum. Lütfen Tuğba Hanım'a ulaşın ve maaşınızı, hakkınızı alın. İyi günler arkadaşlar.